Dedi ki yalnız kalma. Biriyle evlen. Kafasında da vardı biri.
Gassal ararken eş aramaya başladım deme de.
Ahmet'le konuştuk. Onlar da uygun birini hemen söyledi.
E, kız arkadaşın çok yok diye biliyorum ben. Kimi yakıştırdılar ki sana?
Yok zaten bir sen varsın.
Ya ben de diyorum Baki neden beni ziyarete geldi? Meğer epey olay geçmiş başından.
Aslında bunu ben düşünmedim de. Ahmet düşündü.
Gasilhane dışında pek görüşemiyoruz ama sen iyi birisin. Bunu biliyorum. Ama ben seninle evlenmeyi düşünmüyorum.
Ben de seninle evlenmeyi düşünmüyorum. Ben sana derdimi anlatıyorum ama sen ne anlıyorsun acaba? Ahmet'le Neslihan sıkıştırdı iki yandan, kız istemeye gittim, onu anlatacaktım.
E hayırlı olsun o zaman.
Olmadı hayırlı falan. Kız reddetti.
Üzüldüm şimdi.
Ya bırak. Niye üzüleceksin? Sen de şimdi reddettin işte.
E bana teklif etmeyecekmişsin ki.
Hadi o kızı Ahmet'in gazına gelip teklif ettim, reddetti. Sen teklif bile etmeden reddediyorsun.